Herkese merhaba arkadaşlar. Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bugün hep birlikte Solver yani çözücü eklentisini inceliyor olacağız. Çözücü eklentisinin genel amacı belli kısıtları biz çözücü eklentisine tanımlayarak sonuç hücremizin nasıl etkilenebileceğini gözlemleyebiliyoruz ve görebiliyoruz. Bugün hep birlikte iki farklı örnek çözeceğiz. Bir tanesi ileri düzey, daha fazla kısıtı olan bir örnek olacak. Bir tanesi de daha basit manada çözücüyü sizlerin de anlaması açısından nasıl ele alabileceğimizi gösteren bir örnek olacak. Çözücü sizlerin de ekranda gördüğü gibi veri sekmesinin altında çözümleme grubunda burada yer alıyor. Tabii bunu öncesinde aktif hale getirmemiz lazım. İstersek geliştirici sekmesinden Excel eklentilerine tıkladıktan sonra buradaki çözücü eklentisine tıklayarak tamam düğmesine tıklayarak veri sekmesine geldiğimizde burada bu çözücü özelliğini görebileceksiniz. Geliştirici sekmesi sizde yoksa dosya sekmesinden, seçeneklerden, eklentilerden buradaki alandan Excel eklentileri deyip git dediğimiz zaman yine aynı pencereye bizi götürecektir. Buradan yine çözücü eklentisini aktif hale getirebilirsiniz. Burada daha farklı eklentiler de var. Bunlar bir takım istatistikler, hesaplamalar yapabilmemizi sağlayan eklentiler. Burayı da incelemenizi tavsiye ediyorum. Tamam düğmesine tıkladığımızda veri sekmesinin altında çözümleme grubun oluştu. Burada da çözücü eklentisi gelmiş oldu. Çözücü eklentisini görmeden önce hemen basit örneğimize bir göz atalım. Burada satılan ürün adeti var, birim satış fiyatı var ve ikisinin çarpımından elde edilen C11 çarpı C9 dedik. İkisinin çarpımından elde edilen gelirimiz var. Yani elde ettiğimiz ciro. Ve bu ürünün birim maliyeti var, 1,5 lira. Toplam maliyette yine ikisinin çarpımından elde edilen sattığımız ürün adedi çarpı maliyet diyerekten toplam maliyetimizi görüyoruz. Gelirimizi hesaplarken de ciromuz eksi maliyetimiz deyip kendi karımızı bu şekilde hesaplamış oluyoruz. İsterseniz buraya kar da yazabiliriz. Burayı biraz genişletelim isterseniz. Şimdi diyelim ki ben şöyle bir şey öğrenmek istiyorum. Ben 2000 lira kar elde etmek için kaç adet ürün satmalıyım? Böyle bir şeyi merak ediyorum. Burada bizim tek bir değişkenimiz olduğu için, yani satılan ürün adetini değiştirerek biz karımızı 2000 liraya eşitlemek istediğimiz için burada hedef ara özelliğini de kullanabiliriz. Çözücü özelliğine ihtiyaç duymuyoruz. Burada çözücü özelliğine ne zaman ihtiyaç duyacağımızı da aynı zamanda göstermiş olacağız. Kar hücremi seçtikten sonra değiştirmek istediğim hücre bu olduğu için durum çözümlemesi deyip hedef ara dediğim zaman arkadaşlar burada 3 farklı parametre belirlememiz gerekiyor. İlk başta belirlememiz gereken parametre ayarlanacak hücre. Hangi hücreyi ayarlamamız, değiştirmemiz gerekiyor? Kar hücresini zaten seçip bu pencereyi açtığımız için buraya otomatik olarak C17 hücresini yazdı. Sonuç hücremiz Buraya da kar hücresini, yani karımızı neye eşitlemek istediğimizi giriyoruz. Buraya 2000 lira yazabiliriz. Değişecek hücreyi de 658'i, yani sattığımız ürün adetine giriyoruz. Tamam düğmesine tıkladığımızda çok hızlı bir şekilde biz 2000 lira kar elde edebilmemiz için kaç adet ürün satmamız gerektiğini burada Excel bize gösteriyor. 869,5 gibi tam bir ondalıklı hesaplamış oldu. Bunu biz 869 gibi düşünebiliriz. Tamam düğmesine tıkladığımız zaman hesaplamalar ortaya konmuş oluyor. Ctrl Z'ye tıklayalım arkadaşlar ve 658 rakamına geri dönelim. Peki burada neden çözücü eklentisine ihtiyaç duyuyoruz? Arkadaşlar hemen şart ve kısıtlar bölümündeki alanları okuyalım. Bizim bu üründe birim satış fiyatını en fazla 4'e en az da 3 liraya indirebiliyoruz. Böyle bir pazarın böyle bir fiyatlaması var. Biz de buna uymak zorundayız gibi düşünebiliriz. Şimdi şart ve kısıtlarımızı inceledikten sonra hemen örneğimize geçelim arkadaşlar. Burada yine karımızı optimize etmek istediğimiz için seçtikten sonra çözücü eklentisini seçiyorum. Hedef ayarlaya değerli arkadaşlar karımızı seçiyoruz. Şimdi burada hedef seçenekleri maksimize, minimize ve bir değeri eşitleme şeklinde seçebiliyoruz. Yani karımızı maksimize edelim ya da minimize edelim. Mesela maliyetimizi minimize etmek istersek, burada maliyetle ilgili hesaplama yapmak istersek veya bir değeri eşitle, daha demin yaptığımız gibi 2000'e eşitle mesela veya 3000'e eşitlememiz için ne olması lazım gibi. Daha deminki örneğimizle aynı olsun diye arkadaşlar biz burayı 2000'e eşitlemek isteyelim. Şöyle 2000 yazalım. Ve arkadaşlar değişken hücreleri değiştirerek, biz hangi hücreleri değiştirerek, aslında hedef arada da bir sormuştu hangi hücreleri değiştirerek ilgili karımızı değiştirmek istiyoruz. Burada ama birden fazla değer girebiliyoruz. Biz 658 kontrol düğmesine tıklayarak birim satış fiyatı ve birim maliyeti seçiyorum buraya. Çünkü sabit alanlarımız bunlar. Buraları değiştirebiliriz. Formüllü hücreleri değiştiremeyiz. Çünkü formüllü hücreler zaten buralardan besleniyorlar. Burada bir önemli şey daha var arkadaşlar. Karımızın bizim formüllü bir şekilde hesaplanıyor olması lazım. Ve burada seçtiğimiz değişken hücrelerde bu formüle bir şekilde bağlı olması gerekiyor. Burada arkadaşlar değişken hücreleri, yani değiştirilebilir hücreleri seçtikten sonra kısıtlamalarımızı teker teker tanımlayabiliyoruz. İlk kısıtımız neydi? Birim satış fiyatının en fazla 4, en az da 3 olabilmesiydi. Biz buraya ekle seçeneğini tıklayarak hücre başvurusu diyoruz ki birim satış fiyatı.
Burada arkadaşlar eşitlikler var. Tam sayı, ikili fark ve eşitlikler seçenekleri var. Küçük eşittir, eşittir, büyük eşittir, tam sayı, ikili boolean değer demek arkadaşlar. True false şeklinde 0 ya da 1 ve fark şeklinde bir seçeneğimiz var. Biz diyoruz ki arkadaşlar buraya küçük eşittir 4'ten olmalı. En fazla 4 olabilir, bundan küçük de olabilir. Ekle dediğimiz zaman arkadaşlar arka tarafta kısıt olarak ekleniyor. İptale tıklayalım. Burada hemen o kısıt eklendi. Ekle seçeneğine bir defa daha tıklıyorum arkadaşlar. Belli kısıtlar daha eklemek istiyorum şimdi. Aynı hücreyi seçip arkadaşlar bir de diyorum ki bu büyük eşittir 3'ten olmalı. Yani 3'ten küçük olmamalı. Ekle dediğim zaman arka tarafa yine kaydoluyor arkadaşlar. Diyorum ki bir de satılan ürün adedimiz eşit değil tam sayı olmalı. Buraya hemen tam sayıyı yazıyor. Ekle deyip arkadaşlar iptale tıkladığım zaman burada kısıtlamalarımız gelmiş oluyorlar. Bunun yanında arkadaşlar ayarlayabileceğimiz bir ayarda doğrusal olmayan basit LP ve açılım şeklinde farklı çözme yöntemleri de var. Bunların detayları biraz daha istatistiki hesaplamalara dayanıyor. O yüzden arkadaşlar çok fazla girmeden doğrusal olmayanı seçip burada arkadaşlar çöz dediğimiz zaman arka tarafta bu bütün kısıtları göz önünde bulundurarak, bizim seçtiğimiz bütün parametreleri göz önünde bulundurarak bizim karşımıza kar değerini 2000 liraya eşitlememiz için bu değişkenlerle birlikte, bu kısıtlamalarla birlikte bize nasıl bir sonuç döndüreceğini göreceğiz arkadaşlar. Çöz dediğimiz zaman burada çözücü bir çözüm buldu. Tüm kısıtlamalar ve uygunluk koşulları karşılandı şeklinde bir mesaj alıyoruz. Ve arkadaşlar madem ki dedi ben birim satış fiyatını 4'e çıkartabiliyorum. O zaman bunu 4 yapayım. Bunu 4 yaptı arkadaşlar. Birim maliyeti de 1.36, sanırım bunu da aşağı çekti. Şöyle iptale tıklayalım bakalım. Evet, aşağı çektiğini görüyoruz arkadaşlar. 1.36'ya çekti ve karımızı bu şekilde. Neden bunu aşağı çektiğini sorarsanız çünkü satılan ürün adedi dedik ki tam sayı olmalı. O zaman dedi bunu ben ondalıklı bir şekilde düşürmem lazım. Çözücüye tekrar döndüğüm zaman arkadaşlar yaptığımız şeyler kaybolmuyor. Tekrar burada hazır bir şekilde duruyor. Çöze tekrar tıkladığım zaman çözümlediğini görüyoruz arkadaşlar. Tam 757 adet satarsak ve birim satış fiyatımızı 4'e çıkarıp birim maliyetimizi de 1.36'ya indirirsek o zaman diyor sen karını 2000 liraya eşitleyebilirsin. Burada arkadaşlar bir de özgün değerleri geri yükle, daha deminki değerleri geri yüklemiş oluyoruz. Çözücü parametreleri iletişim kutusuna geri dön dediğimiz zaman daha bir önceki pencereye dönüyoruz. Ana hat raporlarını arkadaşlar da istersek seçebiliriz. Burada tamam düğmesine tıkladığımızda artık bu değerleri kabul etmiş oluyoruz. Ctrl Z düğmesine geri tıklayarak arkadaşlar işlemi geri alarak yaptığımız şeyleri geri alamıyoruz. Çözücü sanki VBA gibi çalışıyor. Yani yaptığı bu hesaplamaları biz kabul ettiğimiz zaman artık Ctrl Z'ye tıklayıp geri alamıyoruz.
İstersek buradan tekrar 3,6 idi zannediyorum. 1.5 şeklinde geri alabiliriz. Tabi bu değişmemiş oldu. Bunu da tekrar elle düzeltmemiz gerekiyor. Geri alayım arkadaşlar ben yaptığım işlemleri. Bu şekilde kalmış olsun. Çözücüye bakış açısı arkadaşlar bu şekilde. Birden fazla değişken, birden fazla kısıt belirleyerek hedef hücremizi belli bir değere veya maksimize, minimize edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi de hep birlikte ileri örneğini görelim. Burada değerli arkadaşlar örneğimizde neler var hep birlikte inceleyelim. Ürünlerimiz var. Birden fazla ürün var arkadaşlar bu sefer. Ve ilgili üründen elde ettiğimiz karlar var. Yine pazara göre bu üründen en fazla 150 adet, en az 150 adet satabiliyorum. En fazla da 250 adet satabiliyorum diyorsunuz buraya. Ve arkadaşlar bu ürünü elde etmek için bir birimi elde etmek için ne kadar işçiye bana mal oluyor? Bunu buraya girmişiz. Her bir ürün için arkadaşlar bunu elde etmişiz. Ürün 2 için biraz daha yakınlaştıralım. Ürün 2 için örneğin karım 0.30'muş. Minimum 100 adet satabiliyormuşum. Maksimum 200 adet satabiliyormuşum. İşçi maliyetim de 0.09'muş. Bir birimi elde etmek için. Bunu saat hesabında da yapabilirsiniz. Veya gerçekten işçiyi adam güne bölebilirsiniz arkadaşlar. Burada hesabı tabii size bırakıyorum. Ve ürün 3 için de arkadaşlar detaylar burada bulunuyor. Arkadaşlar bunlar tamamen elle giriş yapılan değerler. Bizim bir de işçi sayımız var. Bizim işçi sayımız var. 20 adet işçimiz var. Ona göre biz bu şeyleri hesaplamak zorundayız. Toplam işçi kullanımı arkadaşlar hesaplanmış. Önce karımızı bakalım. Karımız arkadaşlar şu şekilde. Burada bir birimden elde ettiğimiz kar çarpı ürettiğimiz ürün adeti ve burada topla çarpım formülünü kullanarak arkadaşlar çapraz olarak çarpıp toplayabiliyoruz. Şu anda 0. Çünkü bir üretim adeti yok. Buradaki soru işareti şu: ne kadar üretmeliyiz? Bu kısıtları göz önünde bulundurarak ne kadar üretim yapmalıyız ki biz karımızı maksimize edelim? Burada maksimize etmeyi göreceğiz. Ve arkadaşlar toplam işçi kullanımında da bir formülümüz var. Burada da ürettiğimiz adet çarpı işçi maliyetimiz ve alt alta toplamları, değil mi? Topla çarpım formülünde bunu elde edebiliyoruz. Şimdi üreteceğimiz ürün adeti belli olmadığı için bunlar sıfır arkadaşlar. Şimdi normal hayatta, yani çözücüyü bilmeseydik bunu nasıl yapacaktık arkadaşlar? Buraya gelecektik değil mi? 50 adet üretsek, bundan 100 adet üretsek, bundan da işte 35 adet üretsek ne olur diyecektik mesela.
Diyor ki karın 49 lira, toplam işçi kullanımında 12 lira, 12 adet işçi kullanmışız. Yani biz tam olarak optimize edememişiz. Çünkü 20 işçimiz var, 8 işçi boşta kalacak gibi. Ben diyelim ki bunu arkadaşlar 175'e çıkarttık. Bunu 120'ye çıkarttık. Bunu da diyelim ki 150'ye çıkarttık. Hepsini maksimize ettik. Bu sefer de fazla işçi geldi. Karımız yüksek çıktı ama işçi sayımız uymadı. Değerli arkadaşlar, işte bu şekilde deneme yanılmayla yapmak zorunda kalmamamız için biz çözücüyü kullanabiliyoruz. Hemen şartlar ve kısıtlara da bakalım. Dediğimiz gibi üretim adeti, yani bir ürünün üretim adeti minimum satış miktarı ile maksimum satış miktarı arasında kalmalı. Yani buraya girilecek değer 250'den büyük veya 150'den küçük olmamalı. Toplam işçi kullanımı elimizdeki işçi sayısından büyük olmamalı. Değil mi? Bunlar eşitlemeli birbirine. Veya diyelim ki burası 19 çıktı günün sonunda ve optimal şeye o şekilde ulaştık. Problem yok. O zaman diyeceğiz ki kararımız şu yönde olabilir. Bir işçimize artık bizim gerek yok gibi düşünebiliriz yani. Bu şekilde kararlar alabilmek için biz çözücüyü kullanacağız. Buna göre her üründen kaçar adet üretmeliyiz arkadaşlar. Bunu hep birlikte şimdi bulacağız. Dediğim gibi bazı formüllü hücrelerimiz var. Buraya manuel girişler yaptık. Bunlar manuel girişlerimiz. Ben buraya bir gösterge hazırladım. Bu göstergeye de bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burayı sıfırlıyorum. Sıfırlayalım hepsini. Ve arkadaşlar çözücüyü çalıştıralım. Şimdi burada hedefimiz neresi arkadaşlar hedefimiz? Burada hedefimiz arkadaşlar karımız. Yani biz kar hücresini optimal hale getirmek istiyoruz. Ya da maksimize etmek istiyoruz. Burada da o yüzden arkadaşlar hedefimizi en büyük şeklinde seçiyoruz. Biz karımızı maksimize etmek istediğimiz için burada en büyük seçiyoruz. Değişken hücreleri değiştirerek kısmını arkadaşlar, hangi değişkenleri değiştirerek, sabitleri değiştirerek buna ulaşmak istiyorum, maksimize etmek istiyorum. Arkadaşlar buradaki alanları. Yani buradaki alanları değiştirerek veya buradakileri hesaplamasını istediğim için arkadaşlar burayı seçiyorum. Ve arkadaşlar kısıtlamalarımızı teker teker tanımlamaya başlayabiliriz. Ekle seçeneğine tıklıyorum. Kısıtlama ekle penceresi karşıma geldi. Burada arkadaşlar ilk başta isterseniz işçi kısıtımızı girelim. Diyoruz ki buradaki hesaplanacak olan değer küçük eşit olmalı bizim kısıtımıza, yani işçi sayımıza. 20 işçimiz var. 20 işçiden burası küçük veya eşit olmalı. Ekle dedik arkadaşlar, arka tarafa gönderdi. Biz devam edelim kısıtlarımızı eklemeye.
Şimdi isterseniz üretim kısıtına girelim. Biz buradan birden fazla şey seçebiliyoruz. Üretim adetlerimizin yine büyük eşit kalsın. Neyden büyük veya küçük eşit olmasını istiyoruz? Maksimum satışlardan. Buradaki değerler buradan buraya eşit veya bunlardan küçük olması lazım. Ekle seçeneğini tıkladım. Arka tarafa gönderdim arkadaşlar kısıtlar tarafına. Aynı şekilde burası bu sefer büyük eşit olması lazım. Nereden? Buradan. Minimum satış miktarlarından büyük eşit olması lazım. Ekledik arkadaşlar. Arka tarafa gönderdik. Ve değerli arkadaşlar, buradaki alandaki değerlerimiz tam sayı olması gerekiyor. Böyle bir kısıtımız da var. Yani buraya virgüllü olmaması lazım. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Bu kısıt ne için geçerli olmaz? Şimdi mesela bir fırınsanız, bir poğaça üretiyorsanız bu geçerli olması lazım. Ama kimyasal işlerle mesela mol hesabı yaptığınız veya virgüllü çıkmasını istediğiniz şeylerde bu kısıtı eklemeyebilirsiniz. Ekle dedik arkadaşlar, arka tarafa gönderdi. İptale tıklayarak bütün kısıtlarımızı görüyoruz. Değişken hücreleri değiştirerek kısmında hesaplamasını istediğim hücreleri de belirledim. Ve arkadaşlar kısıtlarımızı da aşağıya girdim. Yine doğrusal olmayan seçeneğini seçiyorum arkadaşlar. Son kontrollerimi yaptıktan sonra çöz düğmesine tıkladığım zaman evet, çok hızlı bir şekilde arkadaşlar hangi üründen ne kadar üretirsem hem benim toplam işçi kullanımım bu şekilde eşitlenir hem de karım maksimize olacağını arkadaşlar bana çok hızlı bir şekilde çözücümüz hesaplamış oluyor. Tamam düğmesine tıkladığımız zaman arkadaşlar değerleri kabul etmiş oluyoruz. Peki yarın bir gün diyelim ki bir değişiklik oldu ve siz yeni işçiler aldınız. Diyelim ki burayı 25 arkadaşlar. Enter'a tıkladık. Bunlar arkadaşlar dinamik olarak değişmiyor. Yani çözücünün yaptığı iş aslında şu. Mevcut durumu göz önünde bulundurarak yani snapshot alıyor. O snapshot'ı aldıktan sonra üretim adetlerini belirliyor ve bırakıyor. Biz yeniden çalıştırmamız gerekiyor arkadaşlar çözücüyü bu durumda. 25'e. 25'e güncelledikten sonra çözücüyü açıyoruz. Ama kısıtlarımız zaten aynı kaldığı için sadece çöz düğmesine tıklamamız yeterli oluyor. Ve yine baştan üretim adetlerini bizim için hesaplayıp karımızı da maksimize ediyor değerli arkadaşlar. Bunu belki VBA kullanarak bir düğmeye atayabiliriz ama zaten burada bir özellik var, çözücü ve bunlar. Şimdi VBA'de de bütün bu kısıtları vesaire tanımlamamız gerekebilir.
Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte çözücü, İngilizcesi solver eklentisini nasıl kullanabileceğimizi, çalışma alanımıza nasıl ekleyebileceğimizi bu eklentiyi öğrendik. Bu dosyaya sahip olmak isterseniz kanalımıza katıl abonesi olmalısınız. Katıl aboneliği ile ilgili daha fazla bilgiye aşağıdaki mavi katıl düğmesinden erişebilirsiniz. Eğer her hafta paylaştığımız bunun gibi eğitim videolarından haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Ben Salih Hocaoğlu. Bir başka Excel eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.